dua ederken evliyayı vesile etmek. Sual, duanın kabul olması için evliyayı vesile etmek gerekir mi? Cevap, duanın kabulü için ehl sünnet itikadında olmak, haram işlemekten, özellikle haram yemekten, içmekten sakınmak, farzları yapmak, Allahü Teala'dan istediği şeyin sebebini öğrenip bunu aramak gerekir. Ağızdan girene ve çıkana dikkat etmeli. Yani haram yememeli, haram söz söylememeli, söz taşımamalı, gıybet etmemeli, fuhuş sözleri ağza almamalı. Herkesin bu şartların hepsini yerine getirmesi ise zor olur. Evliyayı vesile edince Allahü Teala duamızı onlara duyurur ve onlar da bizim için dua ederler. Allahü Teala da onların duasını kabul eder. Ebu Hasanı Harkani Hazretleri sefere çıkan talebelerine sıkışınca benden yardım isteyin buyurur. Yolda talebelerini eşkıya yakalar. Onlar kurtulmaları için Allahü Teala'ya dua ederler. Fakat kurtulamazlar. Bir talebe "Ya Ebel Hasan imdat" der. O talebeyi eşkıya göremez. Diğerlerinin nesi varsa alırlar. Seferden dönünce hocalarına "Biz Allah'tan yardım istediğimiz halde soyulduk." Fakat şu arkadaşımız sizden yardım isteyince kurtuldu. Bunun hikmeti nedir derler? O da Allahü Teala günahkar kimselerin duasını kabul etmez. Arkadaşınız benden yardım isteyince onun duasını Allahü Teala bana duyurdu. Ben de ya Rabbi bu talebimi kurtar dedim. Allahü Teala da kurtardı. Ben sadece vasıta oldum, dua ettim. Kurtaran Rabbimizdi diye cevap verir. İki hadis-i şerif meali şöyledir. Ya Rabbi, senden isteyip de verdiğin zatların hatırı için istiyorum. Çölde yalnız kalan kimse, bir şey kaybederse, ey Allah'ın kulları bana yardım edin desin. Çünkü Allahü Teala'nın sizin göremediğiniz kulları vardır. Sual, vefat eden evliyadan nasıl yardım istenir? Cevap, onun büyüklüğüne inanmak ve onun yolunda olmak gerekir ruhuna Yasin-i Şerif veya üç İhlas, bir Fatiha okuyup hediye edilir. Sonra hiçbir şey düşünmeden, saygı ve tevazu ile ismini söyleyerek tavassut etmesi için yalvarılır. Sual Günahkarın duası kabul olmaz mı? Cevap Günahkar Müslümanın duası kabule şayan değilse de, Cenab-ı Hak dua edenin elini boş çevirmez. Dua sebebiyle ya günahlar affolur, ya gelecek bir bela önlenir, ya mevcut bir bela kalkar, yahut ahirette büyük sevaba kavuşur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Rabbiniz kerimdir. Kendine açılan eli boş çevirmekten haya eder, edilen duayı kabul eder. Allahü Teala duanızı kabul eder. Dua ettim, hala duam kabul olmadı diye acele etmeyiniz. Allah'tan çok isteyiniz. Çünkü kerem sahibinden istiyorsunuz dua edenin ya günahı affolur veya hemen hayırlı karşılığını görür yahut ahirette mükafatını bulur Allahü Teala kıyamette duası dünyada kabul edilmeyen kula dünyada ettiğin duana karşılık şu sevapları veriyorum buyuracak o kadar çok sevap verecek ki o kimse keşke dünyada hiçbir duam kabul edilmeseydi diyecektir Sevgili kulları vesile etmeli dileğine kavuşmak için iki rekat namaz kılıp, sevabını silsile-i âliye denilen alimlerin ruhuna hediye etmeli, bunların hürmeti için diye dua etmeli. Mesela, Ya Rabbi, hayırlı bir çocuk nasip eyle diye dua edip, bu duamı silsile-i âliye büyükleri hürmetine kabul eyle demeli. Sabah ve yatsı namazından sonra, silsile-i âliyenin isimlerini, sonra Fatiha okuyarak ruhlarına gönderip, onları vesile ederek yapılan dua kabul olur. Tecrübe edilmiştir. Ali Ramiteni Hazretleri buyurdu ki, günah işlememiş bir dille dua ediniz ki kabul olsun. Yani, hüda dostlarının huzurunda tevazu eyleyiniz. Yalvarınız da sizin için dua etsinler. İstigaze, yani bir veliye tevessül de bu demektir. İsa aleyhisselama gelip derler ki, dua ediyorsunuz, Devasız hastalıklar iyi oluyor. Hangi duayı okuyorsunuz? Bize de söyler misiniz? İsa aleyhisselam da onlara okuduğu duayı söyler. Adamlar bir süre sonra tekrar gelirler. Efendim okuyoruz okuyoruz bir şey olmuyor. Acaba bize yanlış dua mı öğrettiniz derler. İsa aleyhisselam dua doğru ama ağız yanlış buyurur. Yani doğru dua öğrettim. Dua aynı dua ama ağız aynı ağız değil. İsmen tahsis önemlidir. Sual: Hatim okununca ruhlarına hediye edilen zatların hepsine hatim sevabı hasıl oluyor. Buna göre tahsisin yani evliya zatların ismini söylemenin önemi ne oluyor? Cevap: İsmen tahsis edilince falanca tarafından gönderilmiştir diye ölen zata bildirilir. O da gönderene teveccüh eder. Gönderen gaflette değilse teveccüh edenin ruhundan o anda istifade eder, feyz alır. Diğerlerine sevap umumi olarak dağıtılır. Kimin gönderdiği bildirilmez. Günde bir sefer, üç ihlas ve bir fatihayı şerife okuyarak, silsile-i adiye büyüklerinin isimlerini söyleyerek, mübarek ruhlarına hediye etmelidir. Çok faydalıdır.